Resim yapmaya bayılıyorum. Bu şekiller çok güzel. Şimdi biraz da sarı kullanayım. Oh, bu çok iyi. Bütün gün ortalığı toplayıp temizliyorum. Ah, sen ne yapıyorsun? Ah, selam anne. Resmimi beğendin mi? Neden duvara resim yapıyorsun? Ah, üzgünüm. Ha, boş ver. Ah. Bu bant işe yarayabilir. Bayağı çok işe. Üzgün olduğumu söyledim. Lütfen yapma. Sadece şunu şuraya yapıştıracağım. Yaratıcı olmayı seviyorum. Bir tane de şuraya. Vay canına anne. Al bunu. İyi eğlenceler. Gerçekten mi? Teşekkürler. Bu harika. Ünlü bir sanatçı olacağım. Bu yeşil çok canlı. Şimdi de biraz beyaz. Bitti anne. Ah, aman tanrım. Bu muhteşem. Gerçek sanat. Şimdi bantı çıkaralım. Bu çok rahatlatıcı. İşte ne düşünüyorsun? Ha, bu harika. Gerçekten de öyle. Başka ne boyayabilirim? Sizi seviyorum Bayan Tek Boynuzlu At. Selam canım, hadi uyku vakti geldi, hadi. Ama anne, ya tek boynuzlu atlar? Bahane yok, geç oldu. Peki. Şu tek boynuzlu at boynuzunu da alayım. Hayır. Peki, iyi geceler. İyi geceler anne. Ay, çok karanlık. Canavarlar karanlıkta yaşar. Aa! İyi misin? Ne oldu? Karanlıktı ve bir canavar gördüm gibi geldi. Tamam, annem burada. Biraz süt al, uykunu getirir. Teşekkürler anne. Ne tatlı. Hayır, yapma. Kurtar beni Bay Tek Boynuzlu At. Bu buraya nasıl geldi? Bir dakika. Bu aklıma bir fikir getirdi. Plastik bir dolabın içine bir resim koy. Biz tek boynuzlu at koyduk çünkü çok sevimli. Plastiğin üstüne tek boynuzlu atı çizmeye başla. Üstünden çizmek çok kolay. Bunun için usta bir ressam olmana gerek yok. Bitince kağıdı çıkar. Karton bir kutunun üstüne kesik çizgiler çiz ve o kısmı kesip çıkar. Plastik boyayı kutuya yapıştır. Sağlam olmasına dikkat et.
Şimdi bir fener al ve kutunun içine koy. Şimdi kutunun kapaklarını kapa. Sıra onu süslemede. Beyaz boyaya biraz fosforlu boya kat. Yumurta sarısına ne dersin? İyice karıştır ki boyaya karışsın. Şimdi ışıkları kapayalım. Şimdi sanatçılığımızı konuşturalım. Bu harika bir resim ve gece lambası olacak. Acele etme, mükemmel olsun istiyoruz. Resmin buraya yansıması işi çok daha kolaylaştırıyor. İyi görünüyor. Belki de resme başlamalıyım. Sanırım bu kadar. Artık buna gerek yok. Ne düşünüyorsun? Vay canına anne, buna bayıldım. Uyusam iyi olur. Yoruldum. Ne kadar güzel bir tek boynuzlu at.
Seni görmeyi çok isterim. Bir saniye. Hey, ne haber? Bunu al. Neden? Parkta piknik yaparız diye düşündüm. Peki. İçine biraz abur cubur atsam iyi olacak. Bunlar yeter herhalde. Kolaları da ben alıyorum. Hepsi bu. Sanırım gitmeye hazırız. Hadi o zaman. Bu eğlenceli olacak. Belki de evde takılsak daha iyi olur. Güzel plan. Hava durumunu kontrol ettin mi? Bir dakika. Pek iyi görünmüyor. Ve hava tahmini de iyi görünmüyor. Hava soğuyacak, donduracak. Gerçekten çok soğuk olacak. Bu adam tanıdık geliyor. Her neyse, evde pikniğe ne dersin? Bende bu su şişesi var. Ve ışık da var. Hadi işe girişelim. Büyük su şişesiyle başlıyoruz. Kapağını çıkarıyoruz. Şişenin dışına tutkal sürüyoruz. Aynen böyle. Biraz pamuk alıp iyice yapışmasına dikkat ederek tutkalın üstüne bastırıyoruz. Sonra yılbaşı ışıklarını şişenin içine sokuyoruz. Oo, ne güzel görünüyor. Müthiş oldu. Çok romantik. En azından bu havayı kontrol edebiliyoruz. Bahse girerim, senden daha yükseğe zıplayabilirim. Hiç şansın yok. Ben bu konuda en iyiyim. Whee! Dünyada benden daha iyi zıplayan yok. Sanırım tavana değebilirim. Huu! <laughs> Şunu izle.
Amanın, bu kar değildi değil mi? Hayır değil, sandalyemdi. Sandalyemi mahvettin. Üzgünüm. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hmm. Bu inanılmaz olacak. Hadi yapalım şunu. Bize bu battaniye lazım. Hazır mısın? Hazırım. Kablo bağlarını kullanarak bu hula hoop'u sandalyeye bağlıyoruz. Hula hoop'un üstünü battaniyeyle kaplıyoruz. Burada neler oluyor bakayım? Doğru olmayan bir şeyler var. Sanırım neredeyse bitti. Siz ne yapıyorsunuz? Ah, merhaba anneciğim. Endişelenecek bir şey yok. Şuna bir bakayım ben. Hmm, rahat görünüyor. Bu hoşuma gitti. Çok yumuşak ve rahat. Güzelmiş. Belki de kendime alırım bunu.
Oh, şu giysileri koyacak bir yer bulmalıyım. Şu dolabı da bir açayım. Hadi bakalım. Oh, burada da başka şey yer kalmamış. Eh, yani giysileri kaldırmanın bir yolu da bu. Hadi kapan artık. Ee, Bella, bence kaç. Geliyor. Of, canını fena yakmıştır. Şimdi tepene de bir giysi çığı iniyor. Oo, tamam. Bunlara kesinlikle daha iyi bir yer bulmalıyım. Ve tam olarak ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bu tüyo için bir parça tahta ve bunun gibi bir dinozor gerekli. Oyuncağı maket bıçağıyla ortadan ikiye böl. Ay, şaka şaka. Parçaları ayır ve alt kısmı bir kenara koy. Silikon tabancasıyla ön parçanın kesik kısmına silikon sür. Kurumadan tahtanın en soluna yapıştır. Şimdi tahta parçasına birkaç dinozor arkadaş daha yapıştırabilirsin. Ay ne şekerler değil mi? Bunu bir odaya as ve giysiler, cüzdanlar ve istediğin her şey için askı olarak kullan. Artık dolapta giysileri asacak yer olmazsa strese girmezsin. Çünkü artık başka seçeneklerin var. Yardıma koşan bu küçük dinozorlar gibi. Bak ne kolaymış. Ve dolapta artık o kadar tehlikeli değil, değil mi Bella?